Kalem suresi 10-16'da şundan hiçbirine itaat etmiyor diyeceğim. İtaat etme diyor Cenab-ı Allah. Yemin edip duran. İkide bir yemin eder. Yapmadım, etmedim. Yani sürekli inkar. Yeminden kasıt inkar etmez. Şunu demedim, bunu demedim, bunu yapmadım. Ona da yemin ediyor tabii. Aşağılık. Yani mümin bunu biliyor aşağılık olduğunu. Allah bildiğini ayıplayıp kötüleyen Müslümanlar hiç beğenmez münafık. Zekasını, aklını, kültürünü, her şeyini çok beğenir. Söz getirip götürür. İşte en önemli özelliği. Müminlerden aldığı istihbaratı küfre iletir. Küfürden aldığı istihbaratla da kendini yönlendirir. Hayrı engelleyip sürdüren, yani Müslümanların gelişmesini, güçlenmesini istemeyip her türlü melanet ve pisliği yapan, saldırgan, bağıra çağıra, şerefsizce, haysiyetsizce Müslümanlara saldırgan bir tavır gösterir münafık. Alabildiğince günahkar. Tabi bütün bu yaptıkları sürekli günah olmuş oluyor. Ya Müslümanların aleyhine hareket ettiği için, istihbarat topladığı için, derin devletlerle bağlantı kurduğu için, küfürle bağlantı kurduğu için sürekli günaha giriyor. Zorba, yani bir şeyi böyle pislikle, itlikle, saldırganlıkla halleden, saygısız, münafıkta saygı olmaz. Saygı kökten yoktur, bakın bu çok önemli. Saygıyı bilmez münafık. Yani sadece kendine sevgi duyulmasını ister. Ama hayret edecek şekilde saygıyı unutmuştur. Saygı onun hiç kabul etmediği bir şeydir. Mesela saygısız diyor, burada ayette geçiyor. Adam diyor ki yani sadece işte büyük geldiğinde ayağa kalkmaz. Şöyle böyle, öyle değil. Münafığın ruhunda saygı diye bir konu hiç yoktur. Yani neden yapmıyorsun falan desem bile anlayamaz, hayret eder. Yani neden buna ihtiyaç var diye düşünür. Halbuki sevgi varsa saygı vardır. Saygı sevginin en güzel anlatış biçimidir. Çünkü saygı değer vermenin bir özelliği. Münafık Müslümana değer vermediği için saygısı da yoktur. Ancak kendine saygı duyulmasını ister münafık. Bak dikkat edin. Kimseye saygı duymaz. Fakat kendine saygı duyulmadığını iddia ederse, düşünürse çılgına döner, deliye döner münafık. Cinnet geçirir. Ama başkasına saygı duymayı istemez. Yani ama bir boşluk vardır, hayret edecek şekilde boşluk. Yani kavranamayacak, şaşılacak bir boşluk vardır münafıkta. Sonra da kulağı kesik. Yani kaşar, eskiden beri alışmış haysiyetsizliğe, ahlaksızlığa, namussuzluğa. Zaten münafık ondan övünür. Geçmiş ahlaksızlığıyla, geçmiş kaşarlığıyla. Mesela işte ben korkusuzdum, ben şöyle itlik yapardım falan diye sayar münafık. Geçmişindeki pislik onun güvencesidir. Hani işe girenler Böyle geçmişini yazıyor ya, şu okulda okudum, şurada şey yaptım. Münafık da yaptığı pislikler, ahlaksızlıklar onun için geçmişi için bir güvence gibidir kendi açısından. Onu övünerek anlatır yaptığı ahlaksızlığı, haysiyetsizliği. Mesela utanma hissi olmadığını, haysiyetsiz olduğunu, deli cesareti olduğunu, her türlü kepazeliğe girebildiğini, manyak olduğunu açık açık anlatır. Yani utanç duymaz ondan.